Hazırlık ve diğer sınıfların da testle ilgili ihtiyaçlarını giderebilecekleri bir yerin açılması mutluluk verici. İnşallah birinci önceliğimiz olan eğitim, gençlerimizin, çocuklarımızın iyi yetiştirilmesi ve bizlerin yerini daha iyi doldurmaları için hayırlı, uğurlu olsun, verimli olsun diyorum ve işletme sahibinin de emeklerin karşılığını alır, bereketli olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun tekrar. Sağ olun.
Tuhaf görünmüyor. Ben yaptım. Tuhaf gibi. Özgen başkanı çekeceğim sana.
Ya Allah, bismillah, hayırlı uğurlu olsun. Öğrencilere faydalı olsun.
Evet, hayırlı uğurlu olsun diyoruz efendim.